Baran'ın doğum tarihi ne?
Daha var.
11 Mart değil mi?
Evet.
Peki bu ne?
Ben ne demek istediğini anlamıyorum.
Burada 11 Kasım yazıyor Narin. Ebru'nun çocuğunun öldüğü gün mü doğdu Baran?
Ben ne bileyim abi o kadının çocuğunun ne zaman doğduğunu?
Narin, bana doğruyu söyle. Bunun açıklamasını yap. Nedir bu? Narin! Bana doğruyu söyle. Narin, konuşsana kızım.